Herkese selamlar ve sevgiler. Kanalımıza hoş geldiniz diyorum. Bugün aynı zamanda 30 Ağustos Zafer Bayramı. Zafer Bayramımız da kutlu olsun. Bugün sizlere farklı bir konuyla geldim. Çocuk kitabı yazmak, çocuk kitabı nasıl yazılır, süreç nasıl işler, neler yapmalısınız gibi ufak ufak böyle deneyimlerimi paylaşacağım, bir bilgi aktaracağım. Tabii ki deneyimlerimi de kendi yazdığım kitabım üzerinden paylaşacağım. Oğluma armağan ettiğim, manevi miras olarak bırakmak istediğim OrmanÇocuğuGöktuğ diye Göktuğ'un kendi hikayesini anlatan, yani kendisini de resmettiğimiz bir hikaye kitabı çocuklar için. Aynı zamanda çocuklara feyz olacağını düşündüğüm, hem böyle güzel bilgiler var hem de güzel bir akışta anlattığım, hani kolayca anlamalarını sağlayacak bir akışta anlattığım güzel bir hikaye kitabı oldu. OrmanÇocuğuGöktuğ benim oğluma bırakmak istediğim bir manevi mirastı ve kitabın kahramanı kendisi. Ne düşünüyorsun Göktuğ sen kitapla ilgili? <laughs> Nasıl hissediyorsun? Senin adına bir kitap var ve kitap seni anlatıyor. Yani senin hikayeni anlatıyor. Göktuğ biliyorsunuz, takip ediyorsunuz. Bilmeyenler için söylüyorum. Yaklaşık 2 sene boyunca dağlarda yürüyüşler yaptı ve orada birçok anı biriktirdi kendisine. Biriktirdiği anılardan, dağlarda edindiği bilgilerden yola çıkarak aslında bu kitabı böyle çocuklar için bir hani hem hikayeleştirip hem de böyle güzel bir bilgi akışında derlediğim bir noktaya getirdim. Evet, ne hissediyorsun? Söyle bakalım.
Bilmiyorum ama gerçekten baya bir anım var.
Evet. <laughs> Büyüdüğün zaman bu videoyu izlemeni umuyorum. Yani bu videoyu kaydetme sebebim de bu aslında bir noktada. Hem de çocuk kitabı yazmak isteyen kişilere de bir ufak bir yol gösterici, bir rehber olabilir niyetiyle de çekiyorum. Büyüdüğün zaman izleyeceksin. O yüzden neler hissediyorsun? Aktar bakalım.
Çok mutlu hissediyorum.
Çok mutlu hissediyorsun. Göktuğ kitabını arkadaşlarına da imzaladı. Kendisi gibi çok tatlı 25 arkadaşı Göktuğ'un kitabını aldılar. Kitabı imzaladı Göktuğ.
Ayrıca öğretmenlerime de imzaladım.
Evet. Evet. Ve Göktuğ için gerçekten unutulmaz bir an oldu. Benim için de unutulmaz bir an oldu. O kadar güzel karşıladı ki arkadaşları.
Böyle inanılmaz heyecanlandım, inanılmaz mutlu oldum. Yani hiçbir şey o kadar heyecanlandıramazdı diye düşünüyorum.
Anne,
Efendim oğlum.
tahtaya da ismini yazmışlardı.
Evet, ismi yazmışlardı. Kitapla ilgili şöyle söyleyeyim. Başlangıç noktası nasıl başladı, nasıl devam etti? Biraz sürecini anlatmak istiyorum. Ben kitabı oğluma yani hayatında böyle manevi bir miras olsun diye bırakmak istedim. Yani büyüdüğü zaman Allah nasip ederse kendi çocuklarına, tabii ki benim <laughs> torunlarıma belki okuyacağı, belki hani nasıl diyeyim paylaşacağı, hani farklı bir anısı olur diye düşündüm. İnsanın gerçekten hayatta maddi noktalardan ziyade manevi mirası hiçbir zaman kaybolmuyor. Her zaman hayatınızın her alanında bir iz bırakıyor. O yüzden de ben manevi miras gibi noktalara çok önem veriyorum. Oğluma da böyle bir güzellik yapmak istedim. Kitabın sürecini anlatacağım şimdi. Süreçte öncelikle bu hani fikre karar verdikten sonra yazmaya başladım ve yazdıktan sonra birkaç ay böyle demlemeye bıraktım kitabı. Tabii birkaç ay oldu. Yani yaklaşık kaç? 6-7 ay olmuştur. Yani o kadar beklettim. Hemen hızlı hareket etmedim. Kitap hani bir demlensin bakalım, değiştirmem gereken yerler var mı? Eklemem gereken yerler var mı? Son hali gerçekten bu mu? Gibi böyle oturup düşündüğüm, karar verdiğim bir süreç oldu. Sonrasında bir yayın evi süreci başlıyor zaten. Yayın evi süreci de aslında en zorlu süreçlerden birisi diyebilirim. Çünkü kitap yazmış insanlar bilir. Hani her yayın evinin koşulu, süreci farklı olduğu için hangisiyle çalışsam daha iyi olur, kitabımı nerede çıkarsam benim için çok daha iyi olur gibi düşünceler, bir sürü soru işaretleri söz konusu olabiliyor. Ben bu konuda şanslıydım. Memnun kaldım ilk çalıştığım yayın evinden. Sadece işin hani sonuçta hani bilgili tarafında değildim ve çok da aslında araştırarak değil de böyle biraz da hani sezgisel bir şekilde ilerlediğim bir durum da oldu. Kitabı yazdım, işte gönderdim, değerlendirmeye aldılar, olumlu sonuçlandı, dönüş yaptılar. Fakat çocuk kitaplarında bir de biliyorsunuz hani hikayenin yanı sıra resimleştirilmiş hikaye süreci oluyor ve bu resimleştirilmiş hikaye sürecinde de hani bir çizer bulmak, gerçekten hani işin hakkını veren bir çizerle çalışmak çok önemli. Çünkü şöyle düşünün, siz yazı olarak yazıyorsunuz hikayeyi ama aslında orada çok daha farklı bir süreç başlıyor. Yani çizimiyle yepyeni bir dünya daha yaratan hani bir durum söz konusu oluyor. O yüzden Yazdığınız yazıyla gerçekten çizimin bütünleşmesi, orada bütün bir hikaye oluşturması çok önemli. Çizer sürecinde şöyle, kitabı yayın evine gönderdikten sonra, yani o değerlendirmeyi alındıktan sonra benim işte çizer sürecim başladı. İşte kendime yakın hissettiğim, böyle gerçekten hayal gücüme yakın hissettiğim bir kişiyle çalışmak istedim. Yayın evinin çalıştığı çizerlerden benim çizerim, resimleyen kişi Tuğçe Eda Kırımlı oldu. Gerçekten hayal dünyası, çizdiği resimler benim çok hoşuma gitmişti. Ya beni yansıttığını hissettim diyebilirim size. Bu noktada kendisiyle çalışmaya başladım. Zaten ilk kahramanını çizip gönderdiğinde çok heyecanlandım. Çünkü tam böyle istediğim gibi çizmişti. Oğlumu da çok güzel yansıtmıştı. Yani kitapta birebir baktığımda gerçekten Göktuğ'un yani böyle resimlenmiş haliydi diyebilirim. Sürecimiz onunla başladı. Sonrasında kitabın çizimleri tamamlandı. Tabii editörlük aşamasında destek verdiler. Ardından kitap basım sürecimiz başladı. Kitap basıldı, çıktı. Bana da hediye kitap gönderdiler. Bunlardan <laughs> birisi. Sadece kitapla ilgili şunu söyleyebilirim. Hani isim noktasında bir pişmanlığım var. Benim kimlikte ismim Eva Çelik olarak geçiyor. O dönem Gülçin Çelik olarak yazdırdım yazar ismini. Hani sadece orada bir pişmanlığım var. Çünkü bundan sonraki yazarlık sürecimde de kitabımın adını Eva Çelik olarak çıkaracağım. Burada hani Gülçin Çelik olarak bastırmış olduğuma bir pişman oldum. Oysa ki bana zaten sordular özellikle Eva olarak mı çıkaralım, Gülçin olarak mı çıkaralım diye. Gülçin benim daha önce kullandığım bir isimdi ama benim şu anda kimlikte ismim Eva Çelik olduğu için ve süreci de o şekilde ilerleteceğim için keşke dediğim hani bir tek bu noktası var. Onun haricinde kitabın her alanından, her aşamasından çok memnun hissediyorum. Zaten hani kitap süreci böyle siz yazdıktan sonra gerçekten yayın eviyle anlaşma sürecinizden sonra yayın evinin hani destekleriyle böyle çok kolaylıkla ilerliyor. Eğer gerçekten kendinize yakın bulabileceğiniz, yani fikirlerinize, düşüncelerinize, işte yol alma şeklinize yakın bulabileceğiniz bir yayın evi bulursanız süreç daha da kolay ilerliyor. Ben Luna Çocuk'la çalıştım. Luna Çocuk yayın eviyle çalıştım. Kitabım bu boyutlarda çıkarıldı. Yani kendim bu boyutlarda talep ettim. Şöyle arka yüzü.
Şöyle ilk aşaması. Evet, devamını açmayacağım tabii. Şimdi kitabım bu arada kitapperonu.com, D&R gibi birçok internet sitesinde satışta. Buralardan alabilirsiniz kitabımı. Bizi desteklerseniz, kanalımıza abone olup kitabımızı da alırsanız çok çok seviniriz. OrmanÇocuğuGöktuğ kitabımın adı.
Ayrıca like de atabilirsin.
Evet, beğeni de atarsanız ayrıca seviniriz. Senin söylemek istediğin bir şey var mı Göktuğ? Yaklaş biraz. Evet.
Zil tuşunu açarsanız da her video geldiğinde görebilirsiniz.
Hayır, kitabınla alakalı söylemek istediğim bir şey var mı?
He. Kitabımla ilgili yani kitabımızı alabilirsiniz.
<laughs>
Ben anne ne diyebilirim ki?
Evet, Göktuğ şu an duygularını nasıl ifade edeceğini bilemedi. Çünkü çok heyecanlı. Yani ben onun adını ifade edeyim. Kitabı için gerçekten heyecanlı ve çok mutlu. Hatta ben kitap yazmaya devam ediyorum ve diğer kitapları da öyle bir istiyor ki kendi adına olsun. Hepsi onun adına <laughs> olsun. Ama hepsi onun adına olamaz, değil mi? <laughs> Düşünsene tüm kitap raflarında sürekli Göktuğ, Göktuğ, Göktuğ. Evet arkadaşlar, toparlayacak olursam benim kitabımın süreci bu şekildeydi. Kitap yazarlar belki soru sormak isterse yanıtlayabilirim. Hani şu an aklıma gelenleri olabildiğince anlatmaya çalıştım. Atladığım, merak ettiğiniz, sormak istediğiniz bir nokta olursa yorumlara yazabilirsiniz. Bizi takip ederseniz, kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Aynı zamanda Instagram adresimden de takip edebilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın diyorum. Tekrar görüşmek üzere.